Cimbom'dan Borna Sosa hamlesi. Sol bek pozisyonuna takviye yapmak isteyen Galatasaray yönetimi sezon başında 8 milyon euroluk bonservis bedeliyle Ajax'a imza atan Borna Sosa'yı gözüne kestirdi. Hollanda ekibinde mutsuz olan Hırvat oyuncu için Sarı Kırmızılıların ayırdığı bütçenin 3 milyon euro olduğu öğrenildi. Ajax'ın tecrübeli oyuncu için 5 milyon euro talep ettiği de gelen bilgiler arasında. Sol bekin yanı sıra sol kanatta da görev yapabilen Borna Sosa'nın Hollanda ekibiyle kontratı 2028 yazında sona erecek. Dinamo Zagreb altyapısında yetişen ve güncel piyasa değeri 12 milyon euro olan Borna Sosa, 2018-2019 sezonunun başında 6 milyon euro bedelle Stuttgart'a imza atmıştı. Bu sezonun başında büyük umutlarla Ajax'a transfer olan Sosa, Hırvatistan milli takımında da 18 maçta görev yaptı. Galatasaray'a Sergio Oliveira piyangosu. Galatasaray devre arası transfer dönemi için orta saha transferine öncelik verirken ilk 11'deki yerini kaybeden Sergio Oliveira'ya da transfer teklifleri gelmeye devam ediyor. Son dönemde kesenin ağzını ardına kadar açan ve dünya futbolunun dev isimlerini fahiş fiyatlarla kadrosuna katan Suudi kulüpleri, daha önce de isteyip alamadıkları Portekiz yıldız Oliveira'yı kış transfer döneminde bitirmek istiyor. Portekiz basınında çıkan haberlere göre Galatasaray'la 2,5 yıllık daha sözleşmesi olan ve Sarı Kırmızılılardan senede 2 milyon 750 bin euro net maaş alan Sergio Oliveira için Araplar kesenin ağzını açtı. Habere göre Galatasaray 10 milyon euro bonservis ödemeyi planlayan El Nasır, Oliveira için de yıllık 7,5 milyon eurodan 3,5 yıllık kontrat vermeye hazır. Türkiye'deki kaynaklar henüz bu rakamları doğrulamasa da Oliveira Arabistan bölgesinden ciddi taliplerin olduğu biliniyor. Torreira İngilizlerin kıskacında. Galatasaray'ın süper dinamosu Lucas Torreira'ya gelen tekliflerin ardı arkası kesilmiyor. Geçtiğimiz yaz transfer sezonunda Lazio'nun 18 milyon eurolara kadar çıkmasına rağmen transferini bitiremediği Yıldız Uruguaylı için bu kez de İngiliz devi Manchester United devreye girdi. The Sun'da yer alan habere göre Kırmızı Şeytanlar Lucas Torreira transferi için 45 milyon euroyu gözden çıkardı. 2022 yazında Arsenal'den transfer edilen Torreira'nın Galatasaray'la 2026 yazına kadar kontratı bulunuyor. Peki sizce Galatasaray 45 milyon euroluk bedeli kabul ederek Torreira'yı bırakmalı mı? Zira bu transfer gerçekleşirse Türk futbol tarihinin en pahalı transferi olacak. Üstelik 45 milyon euro Galatasaray'ın borcunun %25'ini tek başına kapatabilecek bir meblağ. Yine de Torreira kalsın diyenler videoyu beğensin.
Barış Alper Yılmaz İtalyanların kıskacında. Serie A temsilcisi Lazio, Galatasaray'ın milli yıldızı Barış Alper Yılmaz'ı transfer etmek istiyor. Galatasaray'la 8 milyon euro karşılığında prensip anlaşmasına varan İtalyan ekibi Barış Alper'i ikna etmeye çalışıyor. Özellikle geçtiğimiz sezon Okan Buruk yönetiminde sergilediği performansla dikkatleri çeken Barış Alper Yılmaz'ın sözleşmesi 2027 yılına kadar uzatılmıştı. Aslan genç forvet için 2021-2022 sezonunun başında 2 milyon 100 bin euro bonservis bedeli ödemişti. Güncel piyasa değeri 5,5 milyon euro olan Barış Alper Yılmaz 7 kez A milli formayla şans buldu. 3. Ligden transfer edilmesine rağmen kısa sürede müthiş bir gelişim kaydeden 23 yaşındaki futbolcu için Lazio'nun yanı sıra Ajax ve PSV'nin de devreye girdiği öğrenildi. Galatasaray'da hedef yeniden Tielemans. Sezon başında Galatasaray taraftarlarının Come to Galatasaray yorumlarıyla şaşkına dönse de daha önce anlaştığı Aston Villa'ya imza atan Belçikalı orta saha Tielemans'ın menajeri Galatasaray'a haber gönderdi ve devre arası görüşebiliriz dedi. Aslan devre arası transfer döneminde yıldız orta saha için harekete geçecek. İngiliz ekibinde mutsuz olan Tielemans Ocak ayında ayrılmak istiyor. Galatasaray yaz transfer sezonunda da görüştüğü Youri Tielemans'ı kadrosuna katmak için yoğun mesai harcamış ancak 26 yaşındaki futbolcu İngiltere'de kalmayı tercih etmişti. Tecrübeli futbolcunun menajerinin Galatasaray'a geri dönüş yaptığı ve Tielemans için isterseniz yeniden görüşebiliriz dediği öğrenildi. Tielemans'ın Aston Villa'da mutsuz olduğu ve takımdan ayrılmak istediği belirtildi. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un bu transferi çok istediği ve transfer için yönetimle sürekli görüşme gerçekleştirdiği öğrenildi. Belçikalı orta saha oyuncusu daha çok süre alabileceği bir takıma transfer olmak istiyor. Peki siz Tielemans'ın Galatasaray'a gelmesini istiyor musunuz? Tielemans Galatasaray'a gelsin diyenler videoyu beğensin. Galatasaray'dan Emre Can hamlesi. Galatasaray, Borussia Dortmund'un Türk asıllı yıldızı Emre Can için yeniden harekete geçti. Borussia Dortmund'la sözleşmesi 2026 yazında bitecek olan Emre Can'la sarı kırmızılı yönetimin transfer görüşmesi yaptığı ortaya çıktı. Galatasaray Emre Can için şartlarını zorlayacak. Orta saha ve ön libero mevkiinde forma giyebilen 30 yaşındaki futbolcuya 3 yıllık bir sözleşme teklifinde bulunan sarı kırmızılıların teklifine Emre Can da yeşil ışık yaktı.
Galatasaray mali şartlar konusunda Emre Can'la el sıkışırsa kulübü Borussia Dortmund'la transfer için pazarlığa oturacak. Emre Can 2013'te Bayern Münih'ten Bayer Leverkusen'e 5 milyon euroya giderken bir yıl sonra 12 milyon euroya Liverpool'un yolunu tutmuştu. 2018 yılında bedelsiz gittiği Juventus'tan 2020'de Borussia Dortmund'a 25 milyon euroya transfer olan Emre Can için kariyeri boyunca 42 milyon euro bonservis bedeli ödendi. Galatasaray'da Wout Weghorst sesleri. Galatasaray'da Mauro Icardi'yi yedeklemesi beklenen Bakambu ve Halil Dervişoğlu da bekleneni veremedi. Cimbom devre arasında Bakambu ile yollarını ayırıp Hoffenheim'da kiralık oynayan Wout Weghorst için girişimlere başladı. 31 yaşındaki golcünün bonservisi Burnley'de bulunuyor. Hollandalı oyuncu Galatasaray'a gelmeye hazır. Weghorst daha önce Beşiktaş'ta forma giydiği için Türk futbolunu yakından tanıyor. Okan Buruk da bu sebeple Weghorst'u Icardi'yi yedekleyecek en uygun isimlerden biri olarak görüyor. Hollandalı oyuncunun menajeri geçtiğimiz günlerde oyuncusuna Galatasaray'ın ilgisi olduğunu belirtmişti. Wout Weghorst geçtiğimiz sezonun ilk yarısında Beşiktaş'ta kiralık olarak forma giydiği 18 maçta 9 gol atıp 4 de asist kaydetmişti. Galatasaray'dan Florentino Luis hamlesi. Galatasaray, Portekiz Ligi ekiplerinden Benfica'da oynayan Florentino Luis'i gündemine aldı. Kış transfer döneminde kadrosunu güçlendirmek için çalışmalarına tüm hızıyla devam eden Sarı Kırmızılıların Florentino Luis için ilk hamleyi yaptığı öğrenildi. Galatasaray Futbol Direktörü Cenk Ergün Portekiz'e giderek Luis'i tribünden takip etti. 2019 yılından bu yana Benfica'da forma giyen genç yıldızın sözleşmesi 2027 yılında sona eriyor. 6 numara pozisyonunda oynayan ve adı daha önce Fenerbahçe ile de anılan yıldız oyuncunun güncel piyasa değeri 20 milyon euro. Galatasaray Benfica'yı 10 milyon euroluk bedele ikna etmeyi başarırsa Sarı Kırmızılılar tarafından tam not alan yetenekli orta sahayla 5,5 yıllık sözleşme imzalanacak. Peki siz Torreira'nın yanına Florentino Luis'in alınmasını ister misiniz? Florentino Galatasaray'a gelsin diyenler videoyu beğensin.